Ramazan Bey'e de dönmek istiyorum. Ramazan Bey, çok özel bir yarış. Siz de bu yarışın bir parçasısınız. Neler hissediyorsunuz?
Ben sığ suya balıklama atlama sonucu omurilik felçlisi oldum. Benim gibi dünyanın birçok yerinde çeşitli kazalar nedeniyle omurilik felçlisi olmuş insanlar var. Ve hepsi bir şekilde bir çözüm bulunsa da bunu aşıp yaşama normal devam edebilsek diye umutla bekliyorlar. Biliyorsunuz kök hücre çalışmaları dünyanın her yerinde yapılıyor. Bugüne kadar birçok anlamda umut verici gelişme oldu. İşte omurilik felcinde de bizim en çok umutlandığımız, beklediğimiz şey kök hücre çalışmalarının daha fazla hızlandırılıp desteklenmesi. Wings for Life bu anlamda kurduğu vakıfla o kök hücre çalışmalarının klinik deneylere ve çalışmalarına destek veriyor. Bizler bu yıl ikincisi yapılan koşuda daha fazla umutların artacağına inanıyoruz. Birçok kişi var. Bu yıl rekor bir katılım sağlandığı söyleniyor. Ülkemizden de 3500 kişi katılmış. Geçen yıl ben katılamamıştım ama bu yıl Hürriyet Gazetesi'nin o güzel ve ünlü yazarı Yonca Topbaş'la katılmak beni inanılmaz mutlu etti. Onunla birlikte dünyaya vereceğimiz mesaj çok anlamlı olacak. İnşallah ileride o güzel geri dönüşleri de bu emeklerin sayesinde almaya başlarız. Ben bütün organizasyonu dünya genelinde destekleyen, emek veren herkese teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz ve bol şans diliyoruz. <laughs> Omurilik Felçlileri Derneği Başkan Yardımcısı Semra Çetinkaya ile birlikteyiz. Semra Hanım, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. Ben Wings for Life World Run'ın ikincisi düzenleniyor. Siz de buna büyük bir gönül bağıyla bağlısınız bu yarışa, biliyorum. Neler hissediyorsunuz? Bize nasıl anlatırsınız bu yarışı?
Şimdi ben aynı zamanda bir omurilik felçliyim. Ve bu koşuda omurilik felçlinin çaresi olan kök hücre çalışmasının klinik çalışması için olduğu için çok heyecanlıyım tabii ki. Ben bir trafik kazasından sonra omurilik felçli oldum. Omurilik felçli olmak çok zor bir durum. Yani sağlıklı bir yaşamdayken bir kaza sonucu bedeninizin bir bölümünü kaybetmek, onu duymamak, hissetmemek ve bundan baş etmek ve yaşamak çok zor. O yüzden bu kök hücre çalışmasını çok önemsiyorum. Ülkemizde bu aşağı yukarı 300 bine yakın tahminen omurilik felci var. Hepimiz bu konuda çok heyecanlıyız. İnşallah güzel bir çalışma olur ve hepimiz tekrar sağlıklı yaşamımıza döneriz.
Bu aslında birçok insan için de umut teşkil eden bir yarış. Biraz da bu yönüyle değerlendirirsek yarışı. Neler söylersiniz?
Şimdi evet, bir umut bizim için. Dediğim gibi o yüzden çok bu umudu yakalamak ve bunu bize yaşamak için çok heyecanlıyız. Ve bizim bu çalışmamıza destek olan ve bizle beraber koşan, koşamayanlar için koşan insanlara da çok çok teşekkür ederim. Ve aynı zamanda dünyanın birçok ülkesinden aynı anda koşmak da bu ayrı bir heyecan. Geçen sene de buradaydım. Güzel bir veri aldık. İnşallah bu sene daha da katlanıp, çünkü bunun için çok büyük bir para ihtiyacı var. Bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederim.
Biz de size çok teşekkür ederiz ve bol şans diliyoruz yarışta.